Geçtiği şiddet ve çatışma ortamının sona erdirilmesi için savaşa inat, barış hemen şimdi şiarıyla Türkiye'nin dört bir yanından gelen on binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşen Emek, Barış ve Demokrasi mitingimize savaştan beslenen karanlık odaklar katliamla cevap verdiler. IŞİD üyesi iki canlı bombanın hedef aldığı on Ekim mitingi, A K P'nin tek başına iktidar çoğunluğunu getirdiği yedi Haziran iki bin on beş seçimleri sonrasında ülkemizin içine itildiği şiddet ve kaos bataklığına karşı topluma ekilmek istenen kin ve nefret tohumlarına karşı barışın ve kardeşliğin sesini yükseltmek için düzenlenmişti. Yüreği insan sevgisiyle ve barış özlemiyle dolu yüz üç arkadaşımız yaşamını yitirdi. Yaklaşık beş yüz arkadaşımız yaralandı. Halen çok sayıda arkadaşımız farklı organ kayıplarına uğrayarak hayatlarını devam etmeye çalışıyor. Toplumun her kesiminden insanlar olarak bizler de o gün oradaydık. Çünkü barış, emeğin, bilimin ve insan yaşamının temel koşuludur. Çünkü savaş politikaları, kutuplaştırma, şiddet dili ve nefret en çok emekçileri, işçileri, yoksulları vuruyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
O yüzden on Ekim'de alanlardaydık. Bugün de aynı sözümüzü yineliyoruz. Barış istemek suç değildir. Barış talebi insanlık onurunun ta kendisidir. Ancak iktidar o gün halkına karşı en temel görevini yerine getirmedi. Katliam öncesinde alınmayan güvenlik önlemleri, istihbaratın göz ardı edilmesi, patlayıcıların ülke içinde rahatça dolaşabilmesi, bunların hiçbiri tesadüf değildi. Daha önce Suruç'ta, Diyarbakır'da yaşanan saldırılardan ders çıkarılmamıştı ya da çıkarılmak istenmemişti. Çünkü o gün olduğu gibi ülkemizde barışı ve adaleti değil, kutuplaşmayı ve kavgayı büyüten bir iktidar anlayışı hakimdi.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Bizler yaralı arkadaşlarımıza yardım etmek için seferber olurken tomalarla, biber gazlarıyla saldıranları asla unutmayacağız. İktidarlarını korumak için toplumu kaos ve şiddet sarmalına sürükleyenleri asla unutmayacağız. Kokteyl örgüt açıklamalarıyla ortamı bulandıranları, gerçeği gizleyenleri, kardeşlerimizin hayatlarından, bizlerin acılarından oy devşirenleri asla unutmayacağız.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Değerli mücadele arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, yargı süreci ise adaletin değil, cezasızlığın tarihine bir sayfa daha ekledi. Azmettiriciler, planlayıcılar, siyasi sorumlular hala hesap vermedi. Mahkeme salonlarında katliamın gerçek failleri değil, yalnızca birkaç piyon yargılandı. Bizler emek ve meslek örgütü olarak biliyoruz. Gerçek adalet, faillerin arkasındaki siyasi iradeyi de yargılamakla mümkündür. Bugün on Ekim'in üzerinden on yıl geçti ama acımız dinmedi, öfkemiz soğumadı. Çünkü hala ülkemizde barış sözü susturulmak isteniyor. Hala meydanlarda, üniversitelerde, iş yerlerinde barış demek suç sayılıyor. on Ekim katliamı insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. on Ekim katliamı insanlığın en yüce değerleri olan barışa, adalete, emeğe ve demokrasiye karşı işlenmiş bir suçtur.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Bu insanlık suçuna ortak olan herkes hak ettikleri cezayı alana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Eşitlik, özgürlük, demokrasi ve barış mücadelesi yitirdiğimiz arkadaşlarımızın bizlere en büyük emanetidir. Bizler bu emanete sahip çıkacağız. Barış için, eşitlik için, özgürlük için canı toprağa düşenler barışa, eşitliğe ve özgürlüğe can olsunlar. Zonguldak Demokrasi Platformu. Teşekkür ediyorum.
Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Şimdi sözüne katılıyorum.
Hep atıyoruz sandıkları.
Yavaş arkadaşlar, yavaş. Arkadaşlar biraz daha yavaş. On Ekim'i unutma, unutturma. On Ekim'i unutma, unutturma.